Canın nasıl istiyorsa.
Daha aydınlık istiyorsan biraz daha yaklaştırabilirim.
İki takım yardımcı hakemin uyarısı var,
Göztepe sağlam ama ha.
Tabii. Her adamın bireysel farkını hissediyorsun değil mi mesela?
karar faul.
Bak bu çocuk.
Torreira'sızlık var ya, Torreira'sızlık.
Neredeydi lan bu çocuk?
Oo, faul yapmış Barış.
Böyle hareketlendi çizgide Arda Okan, yanında Yakonos ve sonrasında faul yaptı.
Evet dedim ya faul var diye ama devam ediyor diye kesmedi. Bu da harika tuttu.
Oley, gidiyor.
Kaldı.
Gider,
Gidemez.
Özgürlük şansını yakalıyor
Gidemez.
gider, gider, gider.
Galatasaray. Yanında Barış Alper var.
Gitti. Gitti. Barış koş Barış.
Lan
Verdi pası Barış Alper alamadı.
Bu sefer de o Barış'a veremedi.
Top dışarıya gidiyor.
bu birbirlerinin kafalarını karıştırıyorlar. Yapmasalar tek başına daha iyi iş
Köşe vuruşunu iptal
<laughs> Evet
yapardı.
etti hakem.
ya.
Sane Juan mücadelesi.
Tamam. Tam.
Juan topu almayı başardı rakiplerinden. Pas Janderson'a.
Eyvah.
Janderson kaleciyle karşı karşıya.
Yapma ha. Vursun.
Janderson direkt.
Allah.
İkinci pozisyon Efkan.
Salay senin ben.
Efkan gol.
Salay senin ya.
Salayın malı. Mal Salah'ı.
Efkan Bekiroğlu.
İyi ki kırmızı yemedi diyecektim.
Altıncı dakika biterken Göztepe öne geçiyor.
Pozisyonda destekledi aptal Salah'ı ya.
Oğlum ayağımdaki topu verdim al ya.
Sané de orada vücutla adamı tutacağım derken gol yedirtti amına koyayım.
Önce direkten döndü. Ardından Efkan çok soğukkanlı iki çalım ve golü buldu.
Son adam böyle mi durur? Bak şu arkada duran adam şu topu şöyle mi uzak?
Oğlum bunu alamadık ya.
Burada bak Sané ne yapmaya çalışıyor mesela? Vuracaksın oğlum şu topa.
Göztepe ceza sahasında topu uzaklaştıran isimdi Efkan.
Bak. Ne yapıyorsun mesela? Ya kafa vuracaksın ya ayak vuracaksın yani.
Juan'ın mücadelesi.
Abi Torreira'sız böyle işte.
Zamanında topu ayağından çıkartıyor.
Orta saha bitik.
Aptal Sané ya.
Janderson kaleye baktı.
Bak Salah'a bak.
Sert vurdu, direkten döndü ama çok şık bir gol
Bak mala bak bak. Bak mala bak.
Mal ya. Mal.
Efkan'dan.
Kafanı senin.
O pozisyonun başını inceliyorlar faul var mı diye de yok bir şey, oynat.
Önce üstünlüğü yakalıyor İzmir temsilcisi. Şu anda pozisyonun da Sané'nin gol oldu görüntüye geliyor değerli izleyenler.
Lemina'nın üstüne çok yük düşüyor. Orta sahayı toplaması lazım. Hem İlkay hem Torreira yok normal kadro on birinden.
Yani Oyunu ve ligde aldığı sonuçlar.
Sara, Lemina, Yunus var. Zor bir orta saha.
Salah'a bugün bir gol at.
Abdülkerim.
Asist de olur. Yapmayın oğlum. Bir tane daha yersek kaldıramayız.
Yeniden Abdülkerim'le oynadı.
Her Şampiyonlar Ligi maçı sonrası böyle oluyor.
Kaç?
on kişi Beşiktaş'a mesela kaybetmeyeceğiz demiştim. Ama Göztepe Beşiktaş'tan çok iyi.
Yönünde bir uyarı geldi hakemden.
Ha?
Göztepe Beşiktaş'tan daha iyi bir takım olduğu için şu an onlara korkuyorum yani.
Arda Okan ceza sahasına doğru. Cander.
Biraz önde oynayalım arkadaşlar. Hadi. Daha maçı bayağıdır şurada oynuyoruz.
Yeniden Sanchez.
Orta saha Torreira'nın önemi işte.
Efkan ve Radney de dahil olmak üzere önde.
Oyunda kalmış top, gördün mü?
Götürüyor, Sané indirdi.
Aferin oğlum, aferin oğlum.
Şalay döndürdü yüzünü kaleye.
Aferin oğlum. Al!
Osimhen düşüncesi yine Yunus. Radney gidemedi. Radney yerdeyken dokundu topa. Atak devam edecek. Leroy Sané. Tek top Osimhen.
Çok güzel top.
Barış Alper vurmadı.
Barış yavaşlama.
Bıraktı şimdi Şalay. Orta arka alana.
Ne güzel orta açtı.
Okan kafayla karşılıyor. Gabriel Sara indirdi.
Dön vur.
Osimhen sırtı dönük bıraktı. Sara vuruyor.
Ay.
Ya yap be oğlum bir tane sürpriz ya.
Gabriel Sara.
Çok güzel pozisyondu.
Göztepe'ye ıslık yaramaz.
Topa
Türkiye'de oynuyorlar. Kendi tribünleri de bağırıyor.
Yarar yarar. O yaramayacağı şey yok.
Yeniden Çerni. Tek Barış savunmasına yardımda.
Barış iyi başladı.
Janderson'un pozisyonunu bozuyor.
Koş.
Yuğlamak işe yaradı.
Sané'den Gabriel Sara'ya şimdi.
Sağ, koşsana oğlum.
Sol kanatta koşu gösterdi Yunus Akgün, çok güzel bıraktı Gabriel Sara.
Oy çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yunus.
Ah be.
Erken oldu.
Janderson'un bulunduğu noktaya.
Eyvah.
Sarı kart, sarı kart.
Janderson.
Sarı kart.
Faul verdi hakem Davinson Sanchez.
Sarı kart.
Faul yapıyor ve sarı kart.
Çok yalnız kalıyor ya.
Bu da şeye kızıyor işte. Niye böyle oluyor mesela bak.
Çok gollü olur demiştim ya. Yani belli olacak. Bu maç dönecek.
Abdülkerim'den Barış'a. Barış Alper Furkan birlikte koştular topa.
Lan lan. Hatta
Barış Alper dokundu Osimhen'in önünde bir çalım.
Barış mı dokundu, o mu dokundu? O mu dokundu? O dokunduysa gol.
Gol!
Osimhen.
<coughs> Rakip mi dokundu, Barış mı? Bu mal Barış dedi.
Gönderiyor Osimhen.
Barış dokundu dedi.
Bu arada bayrak havada.
Offside.
Barış dokunduysa offside çünkü.
Diğer tarafta da maçın hakemi elini havaya kaldırdı.
Ben savunma vurdu gördüm diyor. Burada kimin vurduğu önemli bak.
Derdi top.
Savunma vurduysa offside yok.
Furkan ve Barış Alper.
Savunma vuruyor.
Savunma vurdu. Gol.
Barış'a değiyorsa offside ama.
Pozisyonda Osimhen topu aldı. Kaleciye geçti.
Barış'a değmiyor. Savunma vuruyor.
Golü attı ancak yardımcı hakem offside
Dur bakayım.
Barış sevinmez değil mi eşek değilse?
bayrağını kaldırıyor.
Gol.
He gol. Böyle ne?
Offside yok yok. Ne offside'ı?
Öyle offside mi olur oğlum? Adam attı.
Araya girmiş. Gol.
Ya yeni bir kural varsa
La yok oğlum ya.
Hakem
O kadar da.
ne bileyim oğlum, adam bunu şarjlıyor öbürü offside.
tekrar izlerken iki takım oyuncuları da
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, gol bizim.
harekete geldi.
Oyun o kadar da değişmez yani kurallar.
Burada Osimhen topu ağlara gönderdi ancak karar offside.
Ne güzel yemişsin kaleciyi be.
Vallahi güzel gol. <laughs> Gel. Kalesi gel buraya. Gel buraya. Bayağı bileğine kadar gidiyor. Gel.
Şu anda Oğuzhan Çakır'la
Teşekkür ettik.
Sağ ol abicim.
Gol oğlum gol ya.
Furkan ve Barış Alper arasında yaşanan pozisyonun devamında top Osimhen'in önünde.
Uzatmayın oğlum.
Varolmasıyla da yandan
Bunun oğlum bunun neyini?
Ya salak salak dakikalara geç.
Adam attı.
Tadic
Bak bizim adam onu presliyor ya.
Yusuf Yankaya, İbrahim
Olur.
İşte.
Faul yok.
Yanında Arca ve Ali Yılmaz.
Yok ki faul. Adam dümdüz kaya gibi yerinde duruyor.
Evet biz Galatasaray'ın son golü de öyleydi Bodo'ya. Offside'daydı Osimhen ama rakip attı. Oğlum bunun için VAR'a gidil.
Buna gol vermezse kariyeri gider.
Bunun için VAR'a gidilmez ki.
Monitöre doğru geldi Oğuzhan Çakır.
Niye?
E zaten hakem kamera söylüyor.
Pozisyon inceleyecek.
Tamam işte oradan gol verecek.
VAR'dan gelen önünden
Eline bakıyor ya şuna.
Hiçbir şey. Onda da bir şey yok.
Allah'ım oradan bir foul ver de seni bir...
Onda da bir şey yok.
hareketlendiler burada.
Geç şurada bekle.
Yok yok yok.
Sonrasında öne geldi.
Abicim bize gol vermemek için her şeyi yapıyorlar.
Kaleci Mateus geçtikten sonra
Farkında mısın ya?
Ya bu bu kadar incelenecek bir pozisyon mu?
Osimhen
Gözünüzü seveyim ya.
Ben sana diyorum ya, vermemek için götlerini yırttılar. Bakalım ne diyecek. Foul diyormuş.
Gol gol. Çekilin diyor. Gol olmasa onlara çekilin demez çünkü.
Emin misin?
oyuncuların açılmasını istiyor.
Ya oğlum gol ya.
Pozisyona baktı.
Gol.
Yes be!
Ve golü verdi.
Ne uzattım pezevenk.
Beraberlik golünü Galatasaray Victor Osimhen'le.
Çok uzatıyor ya. elli tane hakem var orada. Kamerayla izliyorlar, onu yapıyorlar. Bu kadar uzun sürer mi ya?
Oğlum bunu zaten normalde var zaten gördü. Senin sana göstermesi işte son kararı sen verme diyor.
Pozisyondan geldi dedi. VAR incelemesinden sonra
İkisinin de çabası harika bak. Osimhen'in koşuya bak.
Evet evet evet.
Victor Osimhen'le beraberliği buluyor
Barış çok güzel yapmış onu.
Barış bugün iyi başladı.
Galatasaray.
Barış o baskıyı yapmasaydı o geriye dönmezdi.
Önce Uğurcan'ı geçerek golü attı.
Azar topu alıyordu lan.
Ardından Osimhen Mateus ise çalım atarak beraberlik golünü.
Bu geriye dönmezdi Barış baskı yapmasa. O baskı gol attırdı. Osimhen!
Öyle ya da böyle golcümüz atıyor löp löp ya.
Alır mı lan?
Seker mi?
Sane hareketlendi.
Al.
Aferin lan sana sana.
Furkan'la ikili
Aferin lan
Nereden koştu lan o?
mücadelede Leroy Sané.
sana lan sana. Aferin lan.
Bir daha göbek.
Gabriel Sara. Aradan Barış Alper'e top Yunus kontrol etti.
Çok güzel.
Kaleye baktı.
Ah be!
Ya Yunus.
Sané Osimhen'e salabilirdi ya.
Önün kapalıyken şut çekmeni hiç sevmiyorum ya.
Kazandığı şutun karşısında blokeli.
Aferin.
Jakobs.
Aferin. Uza. Uza.
Mücadelesiyle kazandı topu rakibinden. Jakobs gidiyor. Jakobs kalede ceza sahasında.
Aferin lan.
Jakobs düştü. Ayağa kalktı. Jakobs çevirdi Oğuzhan.
Oğlum neler oluyor ya?
Güzel güzel güzel.
Çok duran top golünden biriydi.
Haydi oğlum.
Lemina vurur mu lan?
Abdül vuracak sana.
yirmi dördüncü dakikayı tamamladık.
Lan Lemina vurur mu lan?
Abdül vuracak.
Sen
Ceza sahası
Vurur.
Abdül diyorsun.
Lemina vurur normalde.
Ben Lemina diyorum.
Gabriel Sara'nın ortası ceza sahasına. Savunma uzaklaştırıyor.
Rakip atıyor.
Çaktı.
Koşsana oğlum.
Sane hemen yanında hareketlendi. Sane.
Şimdi tam.
Ver artık be kartı piç.
Pozisyonda ve sarı kart. Pası Şalay uzak mesafe, sert vurdu Şalay.
Onunu sikeyim dediğini yapıyordu.
Sana dedim. Sana dedim bunun bir gol atması lazım diye.
Şalay.
Öyle durumlarda inisiyatiflerini...
Yeniden Abdülkerim baskıya geldi Efkan. Sara çok şık oynadı
Aferin
Sara ne yapıyorsun
Sara.
lan.
oğlum?
Sıyrıldı rakibinden Gabriel Sara. Adeta yapıştırdı topu ayağına, dönemedi şimdi Sara, top kaybı.
Oy! Onu da geçseydi efsane olurdu.
En soldan Juan.
Hayır, hayır. İyi bir şey kötüye dönecek.
Onun bulunduğu noktaya doğru geldi top tek başına.
Bu iyi adam çünkü.
İndirdi topu önüne. Karşısında Sanchez.
Yemez.
Penaltı olabilir.
Çalım denedi. Juan. Açıyı kaybetti.
Bak, çok tehlikeli o ayaklar.
Şimdi pası iyi yere Juan'dan Efkan kontrol. Geriye doğru Ralney. Kaleye baktı, Ralney vurdu Uğurcan.
Sara'nın denemeleri güzeldi ama işte kaptırdı mı bu
Abarttı, abarttı.
Hücuma gelmesine rağmen
yaşanacak belli yani.
Abarttı. İki kişinin içinden çıktıktan sonra salacaksın o topu.
olabilecek en iyi hücum organizasyonunu gerçekleştirdi Göztepe.
Abarttı. Ama şey dedim ya sana, o kıvılcımı ver, verdi bana.
Leroy Sané.
Şampiyon olduğumuz sene herkes Sara'yı övüyordu ya. Tam öyle bir Sara oynuyor.
Yanında Şalay.
Oğlum şu terse dönsenize. Lemina. Al götür şu topu terse ya.
Arkaya döndü Mario Lemina.
Biraz oraya yığılsak Sané boşluk bulacak Barış'ın bulduğunu.
Abicim yemin ederim Torreira bak. Vallahi bu maç çok bahsedeceğiz ondan.
Leroy Sané.
Bir de dikine oynayacağımız yerlerde oynamıyoruz. İlkay'ın da boşluğu var. Yunus kenarda.
Yunus'un karşısında Çerni var. Tekrar Sané ile oynadı.
Güzel orta.
Hayır, olmaz.
Baktı içeri doğru. Orada Bokele, Osimhen yerde kaldı.
Hoca. Hoca darbe al diyor hoca.
Sakatlık yaşıyor Osimhen. Şimdi düdüğünü çaldı.
Bak, zorla çaldı ha.
Gitti bu arada.
Ya senin...
Yemin ediyorum zorla çaldı. Aa, atıldı.
Oh be! Kırmızı be! Lan madem böyle bir adam niye bunu bekletiyorsun?
İkinci sarıydı.
İşte pozisyon. Bokele ve Osimhen.
Of.
Tamam tamam sarı. Tartışmaya kapalı.
Ama abi tekte vereceğim bunu ya. Ne bekletiyorsun ya?
Ben de onu anlamadım. Mesela görmedim mi bunu? Önümde oldu ya.
Osimhen.
Emin olamayınca mı bekliyor? Anlamadım ki adam.
Devamında Bokele ikinci sarı kartını gösteriyor burada ve sonrasında cebinden kırmızı
Avantaja bırakacaktı o herhalde. Bizde kalmayınca mı çaldı?
Bence söylediler.
kartını
Bir öyle gibi aslında dur.
Söylediler, söylediler.
Ama şey elini de kaldırdık oğlum.
Göztepe'li oyuncuların itirazı.
Böyle şeylerde. Topun öyle bir top da değil.
Ne yapıyorsun? İrem.
Düşman ya İrem. Ben şu suyu kaldır oradan.
Pençe geçiriyor bana ya.
Vakitsiz köpeği <laughs> dürtüsü geldi.
Köpeğin de benim dürtesi geldi.
İşte
Leroy Sané bir çalım Sané'den.
Of. Abi şu bile mükemmel adamın ya.
Verdi pasını Sara'ya, kaleyi gördü.
vuracak şimdi.
Sara vuruyor, top dışarıya gitti.
Şut güzel de.
Gabriel Sara.
Şeye tutuluyorsun değil mi? Tam vuracak dediğim işte işte bak vuracak dedi, vuracak dediğim boşluğu doğru yerde buluyor.
Bu sefer mesela Sané koştu ya. Bu sefer vurma.
Burada da koşan iki adamım var. Deneyebiliriz.
Direkt olarak kaleyi Gabriel Sara yerden. Yunus döndü yüzünü. Bıraktı Osimhen'e, sırtı dönük. Icardi yerden sert
Oy.
Ay Icardi'ymiş.
bırakıyor.
Ben Icardi içeride bekliyordum.
Mateus Reis.
Yap ortanı bir daha. Osimhen bomboş.
Yeniden Jakobs, bir orta daha
Offside herhalde yine.
Gol.
Jakobs, Osimhen yükseldi. Kafa kaleci
Aa.
Ay.
Mateus Reis.
Gol dedim lan.
Harika Sara. Osimhen'in koşusunu gördü.
Oy.
Osimhen dokun.
Aa!
Bir dakika kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun? Bize yapmayın şu kadar yıldız ya.
Yine durduruyor Osimhen'i Mateus Reis.
Kaleci ısındırıyoruz ya.
Sikeceğim.
Güzel güzel güzel.
Çok güzel gördü, çok güzel attı.
Enfes bir orta Gabriel Sara'dan.
Ya böyle kaleciler yıldızlaşınca deliriyorum ya. Ye bir tane bak keyfine ya.
Osimhen dokundu ama planları bozuyor.
Sara'nın ayaklar burada işe yarıyor Serhat.
Ama kaleci ya tutma oğlum, sen ikidir ne yapıyorsun ya?
Son bölümdeki kurtarışlarıyla Yunus'a doğru kafayı indirdi. Sara yerden.
Gol!
Yeah!
Sara!
Sonunda ya, şu adam hep uzaktan vuruyorlardı bak.
Kendi attı. Bu kez kendi vurdu
Çok sevindim şu an.
Evet.
Galatasaray iki bir öne geçiyor Gabriel Sara'yla.
Çok güzel şut ama.
Bu lavuğa hep buna hep internette paylaşımlar vardı.
Tertemiz.
Okan Okan Hoca, Okan Buruk'un, evet, çocukları buna hep dalga geçiyorlardı ya.
Bir de bunu çok seviyorlar. O diğer oyuncular. Baksana. Osimhen ayağına bak. <laughs>
Hızlı hücum şansını yakaladı Galatasaray.
Çok iyi.
Yunus ters tarafta Leroy Sané'ye.
Sane gitti.
Aldı top önüne gidiyor Leroy Sané.
Gider.
Durma.
Asist yapacak Icardi'ye.
Yanında Icardi var. Sané aradan düşündü ama geçmedi pas. Diyor sarı kırmızılılar.
Aferin oğlum. Olur.
Gabriel Sara.
Hata yapmadığı sürece olur.
Kaan tekrar Sara'ya. Sara baktı içeriye.
Güzel orta.
Orta. Osimhen kafa.
Onunu gol!
Ay gol!
Çift forvet yaradı işi.
Icardi! Aslanım benim. O şimdiki direkten mi döndü?
Arka arkaya geliyor.
Hayır, kaleci çıkarttı.
üç bir.
Çift forvet bak, başka bir türlü bu golü atamaz.
Mauro Icardi. Bu arada baskı geldi, şu an kazandı. Olaitan içeride, şu an çevirdi. Olaitan dışarıya vurdu.
<laughs>
Net bir gol şansı Junior Olaitan.
Oğlum yani gereksiz gol yiyecektik ya.
Beklediğim şey.
Yunus. Yerden oynadı Yunus. Sara. Osimhen tek top tekrar aldı.
Icardi.
Sara aradan bıraktı Sara'ya doğru.
Of!
Sara çevirdi. Yunus vurdu.
Allah!
Matheus Ruiz. Osimhen santra.
Ne güzel oyun be.
Tamam.
Helal lan size.
İnan sesim kesildi.
Harika bir organizasyon
Sara'nın
Çok iyiydi
izledik yine
pasına.
ya. Sarı'nın pası efsaneydi ya.
Galatasaray'dan. Ayağlı paslar. Gitti rakibinin üzerine doğru bir çalım. Sane verdi pası. Şalay Matheus.
Bu da ne yaptın ya?
Ay ananızı sikeyim, daha ne yapsın adam ya?
Son bölümlerde Sané ile
Yüzde yüz attırıyor. Çalımı gördün mü?
Efsane oynuyor ya.
pozisyonlar üreten Galatasaray Mateus Ruiz'i geçemiyor.
Efsane oynuyor gerçekten ya.
Baktı içeriye doğru, yaptı ortayı.
Ne açtınız önünü ya?
Victor Osimhen kafayla indirdi Icardi.
İndirecek.
Tekrar Osimhen'e baktı gitti.
Oy, alakasız gol atıyordu. Derdi aynen aynen.
Ve son düdüğü çaldı.